Muhakemat 1. Makale 9. Mukaddeme 9. Ve bu kuvvetlere yardım etmek için ecanip içine ihtilal veren ve medeniyetleri ihtiyarlandıran mesavi medeniyetin mehasinine galebesidir. Beşincisi, bu zamanda maddeten terakkiye mütevakkıf olan i'lâ-i kelimetullah, İslamiyet'in emriyle ve zamanın ilcatı ile ve fakr-ı şedidin icbarı ile ve her arzuyu öldüren ye'sin ölmesiyle hayat bulan ümit ile mücehhez olan arzuyu medeniyet ve meyli teceddüttür ve bu kuvvetlere yardım etmek için ecanip içine ihtilal veren ve medeniyetleri ihtiyarlandıran mesavi medeniyetin mehasinine galebesidir ve sa'yin sefaate ademi kifayetidir. İslam'ın Batı medeniyetine galip gelmesi hem İslam'ın emri hem zamanın gereği hem fakirliğin baskısı hem ümitsizlik hastalığının ölmesi ve ümidin yeşermesi hem yenilenme isteği hem de medeniyet arzusunun bir gereğidir. Bu kadar dinamik ve canlı faktörler bir gün İslam beldelerini batıya galip getirecektir. Bu dinamik ve canlı kuvvetlere bir de Batı medeniyetinin günahlarının sevaplarına galip gelmesinden ortaya çıkan yıpranma, yaşlanma eklenince artık İslam'ın yakın bir gelecekte galibiyeti mukadderdir. Ayrıca Batı medeniyeti ürettiğinden fazla tüketen, çalıştığından daha fazla günah işleyen bir medeniyet olduğu için ölmesi yakındır.